Selamlar. Sevgiler.
Ne yaptın bugün?
Hiç dolandım işte.
Serkan'la mı?
İmalı bir soru mu bu? Yoksa bana mı öyle geldi?
Nasıl anlarsan.
Anneciğim sen yanlış anladın. Serkan aramda bir şey yok benim.
Peki. Sormaya korkuyorum da. Ne yapıyorsun sen bütün gün dışarıda?
Hiç. Sürgündeyken görüşemediğim arkadaşlarımla görüşüyorum.
Hepsiyle mi? Yani bütün eski arkadaşlarınla mı?
Anne peşimi bırak artık ya. Sıkıldım.
Yine aynı hikaye başlamıyor değil mi kızım? Yine hastane köşelerinde, karakollarda seni aramayacağız değil mi?
Hayat anneciğim. Kimin ne olacağı belli mi olur?
Doğru, belli mi olur? Belki bu defa geçen seferki kadar şanslı olamazsın. Belki bu defa istediğin olur. Sevdiğin birine bu aptal inadın yüzünden gerçekten zarar verirsin. Belli mi olur?